Merhabalar sevgili teraziler ve yükselen teraziler, hoş geldiniz. Kasım ayı aylık burç yorumları için birlikteyiz. Kasım ayı, bu aya yeni ayla başlıyoruz sevgili dostlarım. Ayın ortasında 16 Kasım'da Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşiyor olacak ve 26 Kasım'da da bir Merkür Retromuz olacak. Peki bu olaylar sizleri nasıl etkileyecek diyorsanız gelin şimdi sizin özelinizde bakalım bu ay neler yaşanacak. Bu ay gündeminiz gelir, gider, mal, mülk, kısacası parayla ilgili her şey diyebiliriz. Ay başında Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor olacak. Bu da sizi nasıl etkileyecek diye sorarsanız, bir mülk alımı satımı yapacaksanız gerekli koşullar oluşacak olabilir. Harcamalarınızı gözden geçirebilir ve birikim yapmak isteyebilirsiniz. Yeni parayla ilgili yeni bir mülk satın almak, yeni bir araba satın almak, yani parayla ilgili yeni bir başlangıç yapmak, kredi çekmek mesela, borçları yapılandırmak, parayı kullanmak gibi düşünebilirsiniz. 16 Kasım'da Boğa burcunda dolunay gerçekleşiyor. Miras, nafaka, kredi, borç, yapılandırma gibi konularınız varsa bu konularla da ilgili netleşme yaşayacağınızı söyleyebilirim. Yani ay başında belki başvuru yaptınız, şu anda netleşiyor olabilir mesela. Veya bir miras konunuz vardı, burada bir netleşme, bir haber gelebilir. Evli bir terazi burcuysanız eşinizin gelirlerinde belirsizlik varsa ortadan kalkabilir. İş değiştirmek istiyorsunuz, terfi bekliyorsunuz, yani eşiniz. Bu gibi konularda netleşme olabilir. Veya bir borç vermiştiniz. O borç bu zamanlar geri gelebilir diyebiliriz. Yani uzun zamandır gelmiyordu. Artık siz bile unutmuştunuz. Bu zamanlar geri gelebilir. Ortak gelirlerinizde aile, eş, ortak iş için olan tüm gelirlerinizi kaplar aslında bu söylediklerim. Bu gelirlerle ilgili aydınlanma, yeni bir fikrin geliştirileceği gibi etkiler alıyor olacaksınız. İçsel bir dönüşüme, değişime girebilir ama bunun getireceği duygusal dalgalanmalara karşı da temkinli olmanız gereken bir süreçten geçeceksiniz. Ayın ortasından sonra zihinsel olarak yorulacağınızı, zihninizin çok aktif olacağını, bolca planlar, programlar yapacağınızı söyleyebilirim. Daha çok iletişimde olacağınız, belki bazılarınız için yeni işbirliklerinin yapılacağı, sosyal medya ile ilgili bir şeylerle ilgileniyorsanız bu alanı geliştirmek isteyebilirsiniz. Kardeşleriniz, yakın çevreniz, akrabalarınız plan yapabilir, birlikte hareket edecek olabilirsiniz. Veya onlardan gelecek güzel haberler olabilir. 26 Kasım'da Merkür Retrosu başlayacak sevgili dostlarım.
15 Aralık tarihine kadar da devam edecek. 26 Kasım 15 Aralık arasında maalesef ki ortam yanlış anlaşılmalara çok müsait olacak. Özellikle siz kuzen, kardeş veya yakın gördüğünüz arkadaşlarınızla konuşurken konuşmalarınıza dikkat edin. Söylenecek bir söz veya atılmış bir mesaj yanlış anlaşılmalara yol açabilir. Bu ay sizin için daha çok hedeflerinizi gerçekleştirmek, hayallerinize gitmek, bunlar için neler yapabilirim diye planlar yaparak geçecek olabilir sevgili teraziler. Sosyal çevrenizden destek alabilirsiniz bu konuda. Üye olduğunuz bir topluluk varsa onlardan da destek isteyebilirsiniz. İlişkinizle ve çocuğunuzla alakalı beklenmedik durumlardan dolayı da hedefleriniz için daha fazla uğraş sarf edeceğinizi de ekleyebilirim. Evet, Kasım ayı geneli sizi bekleyen konular bu şekilde sevgili dostlarım. Umarım harika bir ay geçirirsiniz. Kalbinizden geçen en az bir dileğin gerçek olacağı bir ay diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.